Adam kalbi çıkarıyor, tamir ediyor, tekrar yerine koyuyor. Vay be ne para kazanıyor diyorlar. E yuh diyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani profesörün <laughs> muayenesi altı yüz, doçentin muayenesi üç yüz dediğin zaman esnaf olmuş oluyor. Kusura bakmasın kimse. Devlet hastanesinde çalışmanın en güzel tarafı o. Tamamen ücretsiz yani. <laughs> Her şey içinde yani. <laughs> Bir fakültede şöyle iki tane beyin cerrahisi hekimi var. İki tane beyin cerrahisi hekimi var. İşte bir tanesi ücretli muayene yapıyor. Bugün fakültelere buna izin veriyorlar kendi bünyesinde. Bir tanesi ücretsiz muayene yapıyor. Bir tanesinin muayenesi örnek veriyorum beş yüz lira örnek yani. Bir tanesi ücretsiz. Bir tanesinin yine inatla önünde bir sürü sıra var. O mu- muayene ücretli yapanın önünde bir sürü sıra var. Ücretsiz yapanın önünde sıra yok. Şimdi bir hekimi önündeki sıraya aldığı paraya göre nitelendirmek doğru değil. Ama yaptığı iş, yaptığı iletişim, bu bir iş. Yani hekimlik, mesela bir cerrah çok iyi ameliyat yapması bu cerrahı çok güzel para kazandırmaz. Ya da bir cerrahın çok müthiş komplikasyonsuz ameliyatı şeysiz yapması o hekimi zengin etmez. Neden yapmaz? Çünkü bunu iş olarak bakıyorsanız sadece maddi olarak iş olarak bakamazsınız. İletişim, reklam faktörü, tanıtım, insanlara temas, bunlar hepsi birbirinden değerlidir. Yani bir hekimin önünde bir sürü sıra var. Özel hastanede çok kazanıyor. Bu adam müthiş dediğiniz zaman ben içimden gülerim. Derim ki ah ah acaba ameliyatları ne durumda derim. Ya da hastaları ne kadar takip eder, ne kadar sahip çıkar derim. E zaten bunlara çok sahip çıkan, insanlara dokunan, iletişimi çok iyi olan insanlar da çok kazanıyor. Hakkıdır bence. Köküne kadar hakkıdır. Yani bugün hiç ailenizden birini büyük bir ameliyat yaptırdınız mı? Ya düşünsenize mesela bir örnek veriyorum. Kalp damar cerrahını düşünün. Kalbinizi çıkarıyor, kenara koyuyor. Kalbi tamir ediyor, yerine tekrar oturtuyor. Ve göğsünüzü kapatıyor ve siz yürüyerek çıkıyorsunuz oradan. Fiyatını söyler misiniz Fatih Bey? Ne kadar bunu? Dönüp bu adam çok kazanıyor dediğiniz zaman ben de diyorum ki e yuh diyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün örnek araba alım satımından milyarları kazanan insanlar için kimse efendim bu kadar kazanıyor demiyor. Ya da örnek adam emlakçılık yapıyor. <laughs> Yani emlakçılık yapıyor. Bu ev iki ev tanıttıktan sonra üçüncüye satıyor. Ben de çok büyük yerdir. Ev alırken çok para verdim. <laughs> Dedim kimse bir şey demiyor. Adam kalbi çıkarıyor. Tamir ediyor. Tekrar yerine koyuyor. Vay be ne para kazanıyor diyorlar. Ya bırak kazansın, bu ki kazanmayacak, kim kazanacak? Bunun kazandığı para mı derdimiz yani? Aksine mesela ben amcama çok büyük bir ameliyat ettirdim üç ay önce. Bir Whipple ameliyatı yani bugün cerrahların yaptığı en büyük ameliyatlardan bir tanesi. Yani ben hekimim. Ona rağmen karşımda bu ameliyatı yapanın hekime inanılmaz saygı duyuyorum. Çünkü çok büyük bir ameliyat gerçekten. E, dönüp baktığın zaman mesela şey oluyor genelde. Ameliyattan önce böyle şey diyorlar. Ne kadar alıyormuş falan filan.
Ya öyle değil ki ya. Bu iş öyle değil yani. Adam oradan bir sürü yerden bir sürü parça çıkarıp on saat, on iki saatlik bir ameliyat yapıyor. Dönüp kaç saat takip ediyor bunu yani. O yüzden bir hekimin yaptığı işi üzerinden böyle çok kazanıyormuş denildiği zaman ben diyorum ki yani kazanmasa bu iş kimse yapmaz. <laughs> Acilde yok. <laughs> Acilin en güzel tarafı o. Bir de devlet hastanesinde çalışmanın en güzel tarafı o. Tamamen ücretsiz ya. <laughs> Her şey içinde yani. <laughs> Bıçak parası kavramını bilmiyorum. Etrafımdan duyduğum, etrafımdan hiç böyle bir şeyler duymuyorum. Çünkü o denilen tayfa bir şekilde ya özele geçti. Artık onun adı bıçak parası değil. Onun ameliyat <laughs> parası. Ya da hani hastanede de bu talep, yani devlet hastanesinde böyle bir talep olmasının ihtimali yok. İnanılmaz büyük bir cezaları var. Öyle bıçakçılar, kaçakçılar, cartçılar, curtçular kalmadı. Artık bir devlet hastanesine gittiğinizde nasıl muayene olacağınızın standardı bellidir. Nasıl ameliyat olacağınızın standardı bellidir. Allah'a şükür o dönemleri geride kaldı. Bunları inkar edemeyiz. Bunlar hiç yapıldı diyemeyiz. Ama bunlar bugün yapılmasın diye gerçekten hekim camiasında da çok büyük bir mücadele var. Biz hekimlerin yani kesinlikle hiç böyle saygı duyup da hoş karşılayacağı bir durum değildir artık. Yani bu artık bu olayın üstü çizilmeli ki çünkü bu iş bunu yapanlara dönmüyor. Bu iş sahada biz hasta bakan hekimlere, konuyla hiç alakası olmayan hekimlere şiddet olarak ve toplumsal bir sağlıkçı nefreti olarak dönüyor. Bu iş, bu işten para alan hekimin yaptığı, bu toplum üzerindeki yaptığı oynama, toplumun psikolojisiyle oynadığı şey sadece hekimlere geri dönmüyor ki. Tüm sağlık çalışanlarına dönüyor. İnsanlar hastaneye girdikleri zaman bu ön yargıyla giriyorlar. Kayıt yapan sekreter arkadaşa o, o şekilde cevap veriyorlar. Güvenliğe o şekilde müdahale ediyorlar. Ben doktor olarak bana aynı şekilde davranıyorlar. E, haklı, haklı oldukları taraf yok mu? Var. Çünkü bunlar yapılmadı mı? Hiçbirimiz inkar etmiyoruz. Ama artık yok. Artık yapılmaması için biz de elimizden geliyoruz. Sistem elinden geleni yapıyor. Yönetmeliklerinden geleni yapıyor. Ve artık bunu aşmak zorundayız yani. <laughs> Bıçakçılar lanet olsun onlara yani. <laughs> Fatih, bu soru için çok teşekkür ederim. Müthiş bir soru. Çok teşekkür ederim. Şimdi size şöyle anlatayım. Profesörlük, doçentlik bunlar ee, şey kavramları değil. En iyi hastayı bakarlar kavramları değil. Profesör ve doçentlik akademik bir kadrodur. Yani bana şu soruyu sorsanız, bir profesör mü bu ameliyatı çok iyi yapar, bir doçent mi diye sorsanız ne bileyim derim. Ne bileyim. Ama bir profesör doçentlik kavramı en iyi asistanı hangisi yetiştirir diye sor bana. En iyi asistana tekniği kim öğretir? Bilimsel makaleyi kim yazar? Çünkü bunlar bu iş, profesör demek bu işi bilimsel yapan, literatüre yeni bilimsel şey gerçeklikler ekleyen, araştırmalar ekleyen kimse demek. Doçent o, yardım doçent bu.
Uzman bu işi zaten ameliyatın operatör dediğiniz, hani operatör doktor. Mesela bir cerrahi uzmanın adı budur yani. E, bu işten, bu işi yapan, aktif olarak ameliyatını yapan kişi demek. Doçent de profesör de yapar. Ama doçentlik, profesörlük kavramı efendim bu işi en iyi bilir kavramı değil. Bu işi akademik olarak en iyi bilir, en iyi literatür yazardır. Aksine mesela ben yani çocuğum mesela e, takibini, doğumunu, her şeyini bir iki üç tane uzman doktor arkadaşım var. Onlara yaptırıyorum. Hepsine çok güvenirim. Çünkü adam <laughs> günde seksen tane aynı tip çocuk görüyor. Bir kere yani profesörlük, doçentlik hasta bakmak üzerine kurulmuş bir sistem değil ki. Mesela bu profesör, doçent dedikleri bizim hocalarımızdır. Ben çok saygı duyuyorum. Çünkü bunlar bizim kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız literatürü oluşturan kişilerdir. Ama efendim profesörün <laughs> muayenesi altı yüz, doçentin muayenesi üç yüz dediğin zaman esnaf olmuş oluyor. Kusura bakmasın kimse. Çünkü profesörün e, muayene fiyatı olmaz. Profesörün akademik yayını, akademik puanı olur bizim gözümüzde. Doçentin akademik puanı olur, yayını olur ve biz onlardan her gün yararlanıp hastalarımıza bu tedaviyi yaparız. Sağlık bu şekilde bakış açısıyla çok büyük hem hastaya kaybettirir, hem sağlıkçıya kaybettirir. Yani efendim parasını verdim, iyi ameliyat oldum kavramı değil artık yani, anlatabiliyor muyum? Mesela bana hep şey diyorlar, işte hocam parası olsa yaşatabilir miydiler? Ya yapılabilecek her şey zaten yapılıyor, anlatabiliyor muyum? İşte ona mı ameliyat olsa? Ya zaten o iyi bir hekimse tanınıyor. Profesör olsa da ta- tanınıyor, uzman olsa da tanınıyor. Tedaviyi biraz böyle düşünelim. Yani tedavi e, e, nasıl söyleyeyim, title'ın yani önünüzdeki uzman, doçent ya da profesörün yaptığı bir şey değil. Tedavi bir hekimin yaptığı, hekimin onu dinleyerek, muayene ederek temel bilgiyle yapılan bir şey. Yani profesör de olsa bu apandisit yani, anlatabiliyor muyum? E bunlar da olmak zorunda. Niye olmasın ki? Çünkü sağlık aynı zamanda bir sektör. Yani özel hastaneleri böyle bu kadar gömülmesine de karşıyım. Yani dediğiniz kavramlarda insanlar, milyonlarca çalışanı var bu insanların ve bir sistem dönüyor. İnsanlar buradan geçiniyorlar. İster istemez bunlar oluyor. Ve tercihen gidiyorsunuz. Kimse zorla götürmüyor oraya sizi. Artık çünkü her şey devlet hastanelerimizde mevcut. Her ameliyat mevcut, her şey mevcut. Ama şöyle bir kavram var. İlle ben bu hekime, bu hastanede, bu şartlarda muayene olacağım diyorsanız e bunun bir karşılığı var. Ona da bir, ne diyebilirim ki? Ya şimdi binlerce insan özel hastanelerde çalışıyorlar. Yani hem hekim olarak çalışıyorlar, hem sağlık personeli olarak çalışıyorlar. Hepsi çok değerli insanlar ve gerçekten bu pandemi döneminde görmediniz mi? Hiç böyle sahadan ayrıldılar mı? Hayır. Hepsinin devlet hastanesi gibi hizmet verdiler. Koydular yani masaya ellerini koydular, yüreklerini koydular ve güzel bir süreç geçirdik. Yani hala ben şunu anlatamıyorum mesela, şu sürece bakarak Türkiye'deki sağlık çalışanlarına bakış açısının bile tek başına değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya bu dönemde emeklilik, izinler, şeyler durmasına rağmen hayır ben emekli olmak istiyorum deyip işe gelmeyen bir tane adam olmadı. Aksine herkes elini taşın altına koydu. Ya dünyada Avrupa, Amerika ve Avrupa'yı düşünün bakalım. Tıbbın şeyin üretildiği yer oralar. Ve hastaneler dışında sedyeler, Rezil durumlar görmedik mi? Yani Türkiye'de bir iki tane büyük sıra olduğunda bile ne kadar büyük kaos çıktı. Ne kadar haberleşti mesela. Çünkü olmadı hiç bu süreçte. Bir tane iki kere oldu bu olaylar. <clears throat> İşte bu da biraz gerçekten sağlık çalışanlarının çok yüksek gayreti oldu. Çünkü bunlar çoğu arkadaşlar, kendim de içlerindeyim. Yani ben bunları söylediğim zaman hocam propaganda mı yapıyorsun siyasi diyorlar. Hayır, kendi çalıştığımı biliyorum. Kendi çalıştı, kendi hakkımı arıyorum, anlatabiliyor muyum? Sonuçta burada kendi biz çalıştık demek için, birini savunmak için demiyorum ki, biz çalıştık ve hepsine şahidim arkadaşlarım. Hepsi aktif olarak sahada çalıştılar. Öyle rapor alıp kaçan hiç göremezsiniz. Öyle yok, kaçmak da yok. E gördünüz, bence güzel atlattık. Yani bugün hastanede yer olmadığı için evinde ölen hastamız olmadı ya. Gerçekten bunu gerçekten hani o olmadı demek çok iddialı. Belki bir iki tane olayımız olmuş olabilir. Çark edeyim. <laughs> Çünkü hani e, olmadı demek literatürle ve bilimle konuşulan bir şey. Ama yatması gerek. En azından ben kendi olduğum hastanede arkadaşlarımla konuştuklarımızda ihtiyacımız olan her hastayı yatırdık, tedavisini verdik.